Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fethi. Bugün sıfırdan Discord Botu oluşturma eğitim serimizin üçüncü videosuyla birlikteyiz. Bu videoda pygsheets kütüphanesinden, umarım öyle okunuyordur, ve Google Developer Console üzerinden bir uygulama ve bir mail oluşturup bu maili ve hesabı yetkilendirme üzerine konuşup işlemleri yapacağız. Buna niye ihtiyacımız var? Öncelikle ondan bahsedeyim. Senaryomuzu çok kısa hatırlayalım. Discord botu üzerinden, Discord komutları üzerinden Discord botu kullanarak Google Drive üzerindeki bir Google Spreadsheet uygulamasını manipüle edecektik. Google Drive kullananınız varsa bilirler. Google Drive'de yetkilendirmeler e, organizasyon ve hesap bazlı oluyorlar ve bizim de Python üzerinden yazacağımız Discord botunu kullanarak bu manipülasyonları gerçekleştirmemiz için aslında sanal bir robot account'a ihtiyacımız var. Bu account'u oluşturabilmek için de Google Developer Console'dan bir uygulama oluşturup bu uygulama üzerinden de robot bir account oluşturacağız. Bu account üzerinden de bütün Discord botuyla yapacağımız manipülasyonları gerçekleştirebilmiş olacağız ve onu yetkilendireceğiz spreadsheet bazında. Dedikten sonra isterseniz haydi gelin hızlıca başlayalım. Evet arkadaşlar, pygsheets'in ana sayfasıyla karşınızdayım. pygsheets aslında Google Spreadsheet uygulamaları yapmanızı sağlayan bir Python kütüphanesi. Bu spreadsheetlere erişip o spreadsheetler üzerinden manipülasyonlar, görüntülemeler gerçekleştirebilmek için kullandığınız bir kütüphane. Ve gerçekten de kullanımı kolay ve işe yarar. En azından ben öyle düşünüyorum. O yüzden pygsheets'i tercih ettim. pygsheets'in ana sayfasından küçük örneklere ve diğer pygsheets feature'larına bakabilirsiniz. Biz sadece bu eğitim serimizde pygsheets üzerinden bir Google Spreadsheet'e erişip o spreadsheet üzerinden içinden veri okuyup içindeki verileri düzenlemeyi yapacağız. Dedikten sonra pygsheets defterini şimdilik burada sonra tekrar açmak üzere kapatıyorum ve Google Developer Console üzerinden bir uygulama oluşturup o uygulama üzerinden bir robot mail oluşturup bu maili de spreadsheet'imizde yetkilendireceğiz. Bunu yapabilmek için şurada Authorizing pygsheets sayfasından, ben linki tam hatırlamadığım için burayı kullanıyorum. Bunun linkini de ben açıklamaya bırakırım. Burada Google Developers Console'a giriyorum arkadaşlar. Google Cloud Platform çıkıyor zaten. Burada eğer sizin halihazırda bir giriş yaptığınız Gmail hesabınız varsa otomatik olarak bu sayfa açılacaktır. Yoksa giriş yapmanızı isteyebilir. Burada karşıma halihazırda bir projenin içerisindeki aslında metrikler ve ayarlar çıkıyor. Ben yeni bir proje oluşturacağım. New Project diyorum. Bu projemin ismini Fethi Deneme Bot Projesi diyorum. Salladım ismini ve herhangi bir organizasyona şu an kayıtlı değilim. O yüzden burayı herhangi, şu an no organization olarak bırakıyorum. Create dedim.
Şu an projeyi create ediyor. Bütün notification'larımı diğer projelerim üzerinden de burada görebiliyorum. Bakın, projemi şurada Fethi Deneme Bot projesi olarak şu e, proje ismine basıp buraya geçiş sağlayabiliyorum. Burası benim oluşturduğum projenin hem A P I'lerinin hem servislerinin metriklerinin bulunduğu hem de ayarlarının bulunduğu sayfa. Benim şu an bu uygulamam üzerinden iki tane A P I oluş, e, enable etmem, yani açmam gerekiyor bunu, aktif etmem gerekiyor. Birincisi Google Drive A P I, diğeri de Google Sheets A P I. Çünkü bizim amacımız neydi? Biz Python üzerinden pygsheets kütüphanesi kullanarak Google Drive üzerindeki bir Google Spreadsheet'e erişip onun üzerine manipülasyonlar yapacaktık ve bunu da şu an oluşturmuş olduğumuz uygulamanın bir sonraki adımı olan oluşturacağımız robot mail üzerinden, o hesap üzerinden yapacağız. Ben Enable A P Is dedikten sonra buraya Google e, Spreadsheet olacak sanırım. Google Sheet. Evet, Google Sheets A P I'yi seçtikten sonra bu uygulamam için bunu enable ediyorum ki burada e, Google Sheet üzerinde tam bir kontrole sahip olabileyim bu uygulamanın mail hesabı üzerinden. Şu an A P I ve servise geldik. Yani şu an benim e, Google Sheets A P I menümdeyiz. Geri geliyorum. Ya da geri gelmenize gerek yok. Buradan tekrardan sizin şu anki projeniz seçiliyken Google Drive A P I dediğinizde bakın e, Marketplace'te A P I olarak buraya erişebiliyorsunuz. Bunu da enable ediyorum. Çünkü Google Drive'a da erişmem gerekecek. Yani Google Drive üzerindeki bir spreadsheet'e erişmem gerektiği için bu iki A P I'yi da benim aktif hale getirmem gerekiyor uygulamam için. Evet, şu an uygulamam için bu iki e, A P I'da oluşmuş durumda. Evet, nasıl geri geleceğim acaba? Sanırım evet, buradan. Güzel. Bu benim uygulamamın ana ekranı şu an. Burada ben gerekli A P I'ları ve servisleri aktif ettim. Hem Google Spreadsheet A P I'yi hem de Google Drive A P I'yi aktif etmiş oldum. Şimdi oluşturmam gereken bir credential'ım var. Bu credential'ı oluşturma sebebim aslında şuradaki, hemen açalım. Spreadsheet üzerinde yetkilendirilmiş bir hesaba erişmem. Bakın, şu an ben spreadsheet'imden paylaş dediğim zaman bu sadece bana özel, benim mail hesabıma özel bir e, yetkilere sahip, yetkiye sahip. Sadece ben yetkilisiyim bunu ve sahibiyim. Ama biz buraya yeni bir aslında şöyle açayım. Biz buraya aslında yeni bir kullanıcı oluşturacağız ve bu kullanıcıyı da buraya düzenleyen olarak ekleyeceğiz ki Python kodumuz üzerinden, yani Discord botumuz üzerinden yaptığımız tüm değişiklikler bu kullanıcı tarafından yapılmış görülecek.
Şu an burası tertemiz, pırıl pırıl. Ben yeni bir credential oluşturacağım ve burada service account'u seçiyorum. Zaten açıklamayı okursanız da sunucudan sunucuya uygulama bazında robot account'lar kullanarak bir authentication yapmamızı sağlıyor. Bu robot account'tan kastımız aslında bizim robot mailler. Bunu çalıştırıyorum. Daha doğrusu bunu seçiyorum ve burada account ismini seçiyorum. Burada kafanıza göre bir isim verebilirsiniz. Ben e, deneme account diyorum. Bakın, siz burada hangi ismi verirseniz verin, burada mail adresiniz ona göre oluşmuş oluyor. Arka plandaki uzantısını da Google kendisi belirliyor zaten. Açıklamaya ne yazalım? Ee, bu hesap spreadsheet'i manipüle eder diyelim mesela ve oluşturalım. Sonrasında bu bota siz hangi yetkinliği, hangi rolü vermek istediğinizi belirliyorsunuz. Ben şimdilik bakın burada basic'ler var, access approval'lar var. Ee, burada belli başlı aslında context'ler var. Ben burada basic'ten editörü seçiyorum ki ben aslında sadece spreadsheet'i edit etmek istiyorum. Spreadsheet üzerindeki verileri. Tabi spreadsheet üzerindeki verileri edit etmeniz için aynı zamanda görüntüleyebilmeniz gerekiyor. O yüzden editörü seçerek aslında aynı zamanda görüntüleyebilme yetkisini de tanımlamış oluyorsunuz. Continue dedim. Bu optional bir kısım. Burayı boş geçebilirsiniz. Ben de boş geçiyorum şu an. Çok enterprise bir proje tasarlamıyorum. Bakın, burada benim mail adresim gelmiş oldu. Deneme account at fethi deneme bot projesi dot am diye devam ediyor. Ben bu mail adresimi seçiyorum. Ve burada spreadsheet'im açıkken paylaşa basarak burada mail adresimi yazmış oluyorum. Burada zaten otomatik olarak düzenleyen çıkıyor, rolü, yetkisi. Siz burada görüntüleyen, yorumcu veya düzenleyen şeklinde yapabilirsiniz. Bunu gönder dediğinizde artık bizim oluşturmuş olduğumuz mail adresimiz bu spreadsheet üzerinde yetkilendirilmiş oluyor düzenleyen olarak. Ve biz artık Python üzerinden bu spreadsheet'i düzenlediğimiz zaman aslında bu Python üzerinden diyorum ama aslında Python'la yazacağımız Discord botu üzerinden olacak. Biz Discord botu üzerinden bu spreadsheet'i artık manipüle ettiğimizde burada artık bizim mail adresimiz, yani şurada oluşturmuş olduğumuz mail adresimiz manipüle etmiş, işte son düzenlemeyi o şekilde o yapmış şeklinde gözükecek. Biz aslında bu mail adresi üzerinden manipülasyonlarımızı gerçekleştireceğiz Discord botu üzerinden. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bugün pygsheets kütüphanesinin çok kısa bir girizgahını yaptık. Sonrasında da Google Developer Console üzerinden uygulamamızı oluşturup yeni bir mail adresi açtık ve bu robot mail adresimizi de Google Spreadsheet'imizde yetkilendirdik. Sonraki videomuzda artık işin mutfağına daha da girip ellerimizi kirletip Python kodu yazmaya başlayacağız. Ve bu yazdığımız Python koduyla beraber artık spreadsheet'i manipüle edebiliyor olacağız.
Ben hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sorularınız, önerileriniz, eleştirileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyorum. Hepsine de açığım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.